Merhaba değerli aboneler. Çok sevineceğiniz bir haberle karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizisi ile kariyerasında zirveye yükselen, karizmatik oyuncu Barış Baktaş sonunda mutlu haberi sevenleri ile paylaştı. Bu tarz içeriklerin devamı için beğeni atarak, kanala abone olursanız memnun oluruz. Neler oluyor? Şarkıcı, oyuncu ve besteci kimliği ile tanınan eşsiz adam Barış Baktaş baba oluyor. Kan Çiçekleri dizisinde hayat verdiği Baran Karabey karakteri ile vazgeçilmez erkek oyuncular arasında gösterilen Barış Baktaş şimdilerde Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinde Börü karakteri ile izleyici karşısına çıkmaktadır. Başarılı oyuncu yaptığı hayırsever davranışları ile her zaman ön plana çıkmakta ve her zaman efendiliğinden taviz vermemektedir. iki bin yirmi bir yılında Gülüm Baktaş ile dünya evine giren Barış Bey'in dört sene sonra oğlu olacak. Birbirini her konuda tamamlayan bu esrarengiz çiftin bebeklerinin olmasına en fazla sevinen herhalde sevenleridir diyebiliriz. Barış Bey'in bu mutlu gününde yalnız bırakmayan eski rol arkadaşı Yağmur Yüksel de tebrik mesajını geciktirmedi. Bizler ünlü çifte özel hayatlarında her zaman mutlu olmalarını samimi kalpten dileriz. Peki sizler bu konu hakkında ne söylemek isterdiniz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.